Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Ben erken, ya da daha doğrusu biz kalktık erkenden. Ben hemen bir dişçiye gittim. Dikişlerim çıktı bugün. Çok şükür her şey yolundaymış. üç ve altı ay sonra tekrardan kemik gelişimi için kontrolüm var. Ee, geldim. Ensar'ı e, doyurmuş bile babası. Hemen hazırlandık ve çıktık. Bugün yolumuz istikamet Ingolstadt. Şu an yağmur yağıyor. Umarım daha yağmaz ve açılır. Ee, hem alışveriş merkezine gideceğiz. Birazcık dolaşacağız. Ne unuttuk? Askısını.
Evet kızım, nasıl yapmış oldu?
İnşallah bebek arabasında uyur. Ee, sonra birazcık bir şeyler yeriz. Ardından da Ingolstadt Village'ı dolaşalım dedik. Sonra eve gelirken de birazcık bir market alışverişi yapacağız. Evde çünkü hiçbir şey yok. Yani ekmek olsun, e, birazcık meyve filan. Geçen tek verden aldıklarımız var. E, yani umarım artık bugünden sonra hava iyi olur arkadaşlar da yapabileceklerimizi yaparız. Dolu dolu güzel vloglar gelir. Ee, sabah yine kısa bir Ensar'la kriz yaşadık. Yani alışverişi hiç sevmiyor. Çocuklu da e, nasıl biz şimdi Ingolstadt'a gideceğiz çok merak ediyorum. Durmuyor, arabaya oturmayacak, onu istemiyor, bunu istemiyor. Aldata aldata yapıyoruz ama şu an öyle bir dönemde ki, yani veya dönemdeyiz ki gerçekten çok fazla zorluyor bizi. Neyse, umarım e, geçici bir süredir. Yol için atıştırmalık bu arada Breze aldık. Almanların simidi diyebilirim yani. E, kahvaltı yapmamıştık çünkü daha bir de su aldık şimdi hemen Lidl'den. Bugün mavilere bürünmüş e, bir e, Merve olarak karşınızdayım. Pantolonum, ceketim, e, içimdeki crop'um, her şeyim mavi. E, bu rengi de bu aralar seviyorum zaten. Tam bir yaz rengi bence. E, yani umarım olmuştur. Geldik şimdi arkadaşlar. Önce bir Westpark'a geldik. Buranın bir Edeka'sına gireceğiz. Bir şeyler ihtiyacımız var. Hadi bakalım Ensar, gel. Girdik şimdik. Ne tarafa doğru gidelim? Sağda Edeka var. Sollen wir das jetzt machen oder am Ende?
O ne oğlum?
Deichmann.
yüzde yetmiş beş diyor.
Bakacaksın mı?
İş yerine belki kargo güzel bir şey bulursak belki alırım, belki.
Ayakkabı.
Ne diyor ama burada?
Bir de Ensar'a bakalım arkaya.
yetmiş beş. Evet. Ama ona bak beş tane.
Deichmann'da Crocs da satılıyormuş.
Ay. Ayakkabıya bakın arkadaşlar. Skechers. Skechers'ın var.
Ya ich brauche
Fırat'ın iş ayakkabısı siyah olması lazım. O nedenle.
Geçer ama bir, bir almıştım.
Aldın. İyi değil miydi?
Yok ya, hemen bir sene yok hayır, yani şeyi çok iyi, rahatlığı ama bir senenin içinde komple erip gidiyor.
Türkiye'de çok tutuluyor o ayakkabı. Ha, çöp. E tabi her sene yeni alacağım. <laughs> Hadi şimdi Ensar'a bakalım. O köşededir. Ya şu ayakkabının tatlılığı ne peki? Bu nedir? Elefanten. Bu marka bu arada çok iyi arkadaşlar. Avrupa'da Elefanten. Çok tatlı ve güzel ayakkabılar var. Şimdi kesin böyle bir şeyler de almamız lazım kreş için. O çorap mesela yazın yeterli olur da kışın.
Var ya bu çok
Çünkü yerler hep e, halı değil kreşte, beton şey yani, aha.
beton değil şey e,
Parket mi, laminat mı, öyle bir şeyler işte. Neyse bir liste gelsin de ondan sonra alalım.
gümü büyük bir şey.
Ya şunun güzelliğine Ensar bak mı?
Hatırlıyor musun?
Ay pardon, geyikmiş. Geyik Ensar. Mö değil. Bak bu da baykuş. Wow. Tchibo'ya bakıyorum. Tchibo'nun hele ki çocuk bölümünü çok seviyorum. Ayakkabısına kadar takım. Görüyor musun? Ayakkabısına kadar takım. Kumaşları çok güzel yalnız. Gençken, yani daha doğrusu küçükken hep bu markadan giyinirdim arkadaşlar. Teliveli. Teliveli, Teliveli. Birisi şu an cüzdanı düşürmüş. Fırat onu infoya vermeye gidiyor. Cüzdanı vermeye geldi. Umarım sahibine ulaşır. Çok kötü bir şey. Bu hayatta senin kadar şans, yani o kişi kadar şanslı olmak istiyorum. Biz kaybolunca kayboldu oluyor çünkü. <laughs>
Kesin birisi kördü çektiğini e, istediğiniz olur.
Çektiğini aldı. Ne var aşkım orada? Ne var annem orada? Su. Bitti su.
Ne oldu oğlum? Ensar?
Dolaşmaya devam şu an. Biraz bu arada gürültülü sesli full çocukla var. Ta izin olduğu için, daha doğrusu okullar tatil olduğu için hep çocuklu gelenler olmuş bizim gibi. Hadi bakalım yürü. Aşağıda su vardı. Zor kandırdık yani şu an. Böyle dükkanları çok seviyorum arkadaşlar. Ama şu an buraya Ensar'la girersek, bebek arabasından çıktı çünkü. İmkansız yani, hepsini devirir. Şimdi Ensar'ı uyuttuk, içeri giriyoruz tekrardan. Dışarıda temiz havada uyuttuk. Ee, şimdi birazcık bir şeyler atıştıracağız. Dedik ki hemen bu uyuyorken biz bir rahat rahat bir şeyler yiyelim. Kahvaltı da yapmamıştık zaten. Hemen bir brezel falan atıştırdık. Burada Vapiano var, İtalyan. Ee, bizim oralarda da vardı ama kapandı. Burada varmışken dedik ki hem çok güzel oluyor, oranın tadını çıkaralım. Şimdi dediğim gibi orada yemek yiyeceğiz. Geldik şimdi Vapiano'dayız bu arada, yemek yiyeceğiz. Oturduk. Ee, makarna aldım. Fırat da galiba makarna alacak. Gelince sizlere de gösteririm. Tabii ki de yemeğimi çekmeyi unuttum. Arkadaşlar göstereyim, böyle pestolu domatesli bir şeyler aldım. Fesleğen pestolu bu arada, soslu yani. Fırat'ınki de öyle, sadece bir tık değişik. Ama e, ne değişik bilmiyorum. <laughs> Şu an Ensar'ın uyanmasını bekliyoruz. Onun da hemen buradayken çorbasını yedireyim dedim. Ondan sonra da bir Edeka'ya gideceğiz. E, sütümüz bitti. Süt alacağız. Burada hemen Edeka varmış. Ee, başka birkaç e, bir şeyler vardı indirimde. Onları almak istiyordum. Onları alırız. Ondan sonra da Village'e geçeceğiz. Biraz da orada dolaşırız. Bu arada arkadaşlar saçım çok fazla elektrikleniyor.
Bu nasıl gider? Bir şey mi sürmem lazım veya kullanmam lazım biliyor musunuz? Sizlerle de oluyor mu? Oluyorsa lütfen yorumlara yazın. Benim böyle aşırı elektrikleniyor ve yani çok rahatsız verici bir şey. Ee, eğer sizlerle de oluyorsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. H and M'den indirim vardı. Ensar'a birkaç bir şey aldım. bir euroya arkadaşlar bu inmiş. Şimdi bu yaz giymesi için bunu aldım. bir euro, şaka gibi. Ve şöyle kışa doğru da bu da indirimdeydi. altı euroya lacivert şöyle düğmeli bir uzun kollu aldım. Böyle indirimde bulunca hep alıyorum. Topluyorum. Sonra işte, e, lazım oluyor zaten. Bir de şimdi kreşe başlayacak. Bir sürü eksik var. Plan değişikliği yaptık şimdi. Önce Edeka'ya gideceğiz. Alacaklarımızı alacağız. Ensar'a daha uyuya koysun. Ondan sonra, e, yemeğini yedireyim dedim. E, öyle daha iyi olacak. Çünkü şu an uyansa bile hemen yiyemez zaten. Biraz bir aradan vakit geçmesi lazım. Arkadaşlar buranın Edeka'sına bayıldım. Bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu? Yani hiç bizim Edeka'lara benzer. Burada her şey... Oo, buradası gerçekten çok farklı.
Evet.
Hazır yemekler çok var. Şimdi alışverişi bizim orada yapalım.
Büyük ya.
Evet, raflarda hepsi. Yani çok geniş olduğundan mı bilmiyorum ama raflar da çok yüksek değil galiba. O, e, şey yapıyor. Acayip beğendim içerinin düzenini. Zaten bir düzen hastası olarak.
Karton alırız.
İyi, tamam. E, üç buçukluktan alalım. Beş altı tane yeter. Bak.
Ja, tue ich gleich mit nehmen.
Aynen onları al işte. Üç buçuk mu? Aa, en aşağıda yazıyor.
Oben auch.
Ha, okey. Kaç tane aldı? Kann ich nur eine Artikel? Neyse bir kısa eksiklerimizi aldık. Çıktık şimdi. Ingolstadt Village'e doğru, e, yol aldık. Bakalım, e, özel bir şey bakmıyoruz bu arada, aramıyoruz. Amaç, e, dolaşmaktı. Yani evde olmaktansa birazcık dolaşalım ve uzun zamandır da gelmemiştik zaten. Sadece geçen, e, tuzluk karabiberlik almıştım. E, onu, e, bir annemin arkadaşı sordu. Elimin ne kadar uzun olduğunu sordu. Ben de dedim ki zaten bugün gideceğim, sana da alayım. Tabii ki olur dedi. E, ona iki tane daha tuzluk alacağım. Bir de buradaki bir Steif'e bakalım. Ay, Coach da çok güzel. Coach'a da girebiliriz. Tabii.
Geldik arkadaşlar bu arada Ingolstadt Village'e.
Sağ mı yapalım, sol mu yapalım biraz?
İlk sağdan gidelim o zaman. Burada böyle bütün markalar var. Burası outlet oluyor değil mi?
Evet.
Ingolstadt Village Outlet. Bakalım neler var. Mesela arkadaşlar geçenki Best Secret buralardan daha da uygun oluyor değil mi? Tabii.
Olur, evet.
Hemen hemen yani biraz daha uygun oluyor ve hemen hemen bütün markalarda orada da oluyor.
Daha oluyor.
Yani orada da var.
Hepsi değil de ama var işte. Birkaç tane.
Yani Coach ayol var, çantaları mantaları, kıyafet belki pek yoktur.
Ama burada şey ama şey yok zum Beispiel. Ay, Gucci yok. E, Balenciaga yok.
Nerede? Best Secret'te.
Evet.
Tabii var. Ayakkabı çanta satıyor.
Ha, Balenciaga var doğru ama Gucci yok.
Ay. Var var.
Görmedim hiç.
Çantalarını satıyor.
Öyle mi?
Evet gördüm. Şimdi Diesel'e girdim arkadaşlar. Bu beyaz çanta çok güzel değil mi? İndirimde bu arada bu da. Birkaç mağazalara girdik. Baktık arkadaşlar. Yani eskiden daha da uygundu aslında bu outletler. Şimdi tabii ki de her yere zam geldiği gibi buralara da zam gelmiş. E yine normal mağazalardan tabii ki de daha uygun. Ama yine de pahalı. <laughs> Evet. Bunlardan her sene alayım mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu geçen sene Oysho'nunkileri almıştım bu arada. İki renginde almıştım. İyi ki de almışım. <laughs> Buradaki fiyatı bu arada yüz elli dört euro. yüz kırk euro rengine bağlı. Miko bir marka arkadaşlar. Coach. Şu an yüz seksen euroya ucuzlamış çantalar. Aa, bu çok güzel. Bunu galiba bir arkadaşım almıştı geçen Aslı. Bu çantanın modeli şaka mı?
Hmm.
Çantanın güzelliği bence çok iyi.
Senin var ki siyah o.
Ya şu an bu aralar çanta çok aldım ama çok güzel. Fiyatına bakalım mı? Fiyatı yazmıyor maalesef. Tüh. Arkadaşlar çok güzel çantalar var. Yani hepsi ayrı güzel. Bunlar mesela çok güzel. Veyahut bu tam bir anne çantası. Şimdi B M F'e geldik. İki tane tuzluk alacağız tekrardan. Aldık, varmış şansına. Şu an Ensar'la, yani Ensar'ın arkasından koşturmaktan arkadaşlar bir metre gelemedik. <laughs> Sürekli geriye doğru gidiyor. Bir kahve veya soğuk bir şeyler içelim diyoruz. Ensar Paşa gelirse gideceğiz. Hadi annem. Gelmiyor. Oturduk şimdik. Ben böyle kırmızı bir smoothie aldım. Ay arı gelmesin. Ensar'a dondurma aldık. Fırat da soğuk kahve.
Şöyle
Dondurmaya kaç para verdin?
Evet. Söylesene bir.
üç euro.
Hayatta inanmazsınız.
üç euro mu verdin?
Şu şuna.
Ne kadar verdin?
beş euro.
Dondurmaya.
Dondurma ya. beş.
bir elli dondurma burada beş euro arkadaşlar.
beş euro. Helal. Gel. Enter. Al. Güzel.
Şimdi çıktık arkadaşlar Ingolstadt'tan saat beş ve bizim e, eve doğru istikamet Landshut'a doğru geri gidiyoruz. Yaklaşık kırk dokuz dakika e, yolumuz var. Bir Lidl'e gideceğiz. Bir eksiklerimiz var. E, işte buzdolabında birkaç şey eksik, ekmek falan alacağız. Onları alalım. E, ondan sonra eve geçelim. Yorulduk gerçekten. Sabah e, yedi kırk beşte uyandım. Yani sabah sekizde uyandım. Dikişlerimi çıkarmaya gittim. Geldik, hazırlandık. Yola çıktık. Ondan beri falan yollardayız. dokuz buçuk ondan beri full, full yani dolu dolu bir gündü. Şimdi bir e, muz alalım şöyle.
Nimm doch die Grüne raus.
Grüne muz alıyoruz. Hemen bir paket domates alıyorum. Ve marul alalım. Ama bir bakalım başka var mı? Bu daha tatlı oluyor. Veya bir yirmi dokuz şunu da alabiliriz.
Ja, kostet ya.
O zaman bunu alalım. iki euro.
Baksana hayatım.
Şimdi e, şey alacağım arkadaşlar. Pancar. İki tane kabak alalım. Bunu bize alalım. Bir tane de küçük.
Da oben raus.
Çok mini şöyle değil mi?
Da oben.
Nerede?
Baksana da oben waren sie.
Hı. Şu iyi mi?
Ja, der ist gut.
Bunu yapalım.
Reicht nur eins. So.
Tamam, o zaman bir tane alalım.
Schönes, großes,
Bu iyi. Kilosu iki elli.
schöne fette Scheiben.
Bir kilo da havuç alıyorum. Bu iyi. Bunu çok seviyorum. bir euro. Der Grüne diyor. Evet. İki tane al. Çok güzeldi.
Mit Zitrone und Kaktus.
Verschiedene Sorten. Ha, hepsiymiş.
Zitrone und Kaktus diyor.
Tamam, bir tane ondan al.
Hey, Hälfte da vorne auch.
Orada ya zaman onu ala koy.
Dutzend.
Almayacağım mı? Aa, değişik değişik alalım o zaman. Yerine gidelim de.
Aynen.
Şimdi hemen birazcık meyve alacağım arkadaşlar. Aa, buraya da gelmiş bak.
Limonu var mı?
Limon var. Şey alacağım ama ha bundan.
İki tane armut aldım. Şimdi şöyle bir tane göbek marul alacağım. Ucuzlamış bu da. Mantar da ucuzlamış. Hemen alıyorum bir paket. Biyosu da ucuzlamış arkadaşlar. bir euro sekiz sent. Bir tane de bundan aldım. Bir tane şu salatalıktan alıyoruz arkadaşlar. Şu iyiymiş.
Ver bakayım. Bak.
Kilosu
Yani yarım kilo.
dört yüz gram.
Yani ne oluyor? Bir euro mu oluyor?
Yani.
Oha. Bir kosten bir yirmi. Bu da
Hemen ekmek alıyoruz. Şunu mu alayım, şunu mu alayım?
şuna.
Tamam. Şunu bak, şu güzel. Bu.
Sen çocuğa baksana.
Aa, biri ekmeğini unutmuş. Yani birkaç dilimini. En incesi. Şimdi şöyle aldık birkaç bir şeyler. Hızlıcana geçiyoruz bu arada. Fazla vakit kaybetmeden. Ensar da şimdi ekmek yiyor. Aferin sana. Baba onlardan mı içiyor? Babası hep bunlardan içiyormuş. Ah babası ah. Ensar büyüyünce içecek değil mi? Şimdi gazlı içecek yasak. Yasak. Peynir alıyorum. Bir tane mozzarella alalım. Bir de Ensar'a aldım ben. Büyüğünü aldım hatta.
Ha, wow.
X X L vardı. Bir tane de şundan alalım Ensar'a peynir. Labne. Böyle smoothie falan yapmak için arkadaşlar şu an meyve bakıyoruz. Buzluk meyvesi. İşte çilekmiş, oymuş, buymuş. Erdbeeren sehr fein diyor mesela. Ha, Erbsen.
Şimdi
Şu an e, indirimdeymiş. O nedenle X X L diyor. Hem Himbeer hem Erdbeer mi alalım? Yoksa bir tane mi alalım?
Hep bunu beiden bak.
İşte evet, ikisini de mi alalım diyorum yoksa?
Ha, ich will das mal.
O zaman çilek alalım. Tabii önce çilek alalım.
Çek mi abi?
Çilek bitince de bunu alırız. Şimdi bu sefer değişiklik olsun diye arkadaşlar şu ince balıklardan alacağız. Alışverişimizi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Aldıklarımız bu. Bazılarını çektim, bazılarını yetişemedim. <laughs> Alelacele aldığımız için. Şimdi kasaya girdik ve doğrudan eve. Elma, elma değil o aşkım. Patlıcan. Ben Ensar'a şimdi mücver yapacağım, tamam mı? Mücver. Geldik arkadaşlar. Sizi şu an şarja koydum. O nedenle açı birazcık şey olabilir. Hemen buzluk olan eşyaları buzluğa koyacağım. Gerisini sonra yerleştiririm. Sonra direkt bir yemeğe girişeceğim. Biz dünkü lavaşa haşlanmış yumurta tarzı böyle kahvaltılık bir şeyler yiyeceğiz. Ee, Ensar'a da hemen böyle kabak mücveri yapayım diyorum.
Şimdi karıştıracağım. Bir yumurtalı mı iki yumurtalı mı olsun diye bakıyorum. Biraz fazla oldu içi ama biz de yiyeceğiz zaten Fırat'la. Ensar'ın kalanları, yapılanları hep zaten <laughs> bize kalıyor, bize düşüyor. Yani biz de yiyoruz. Evet, tezgahın dağınıklığına bakmayın. Bir yandan alışveriş yerleştiriyorum. Bir yandan bizim yemeğimizi hemen hazırladım. Hızlıca şöyle yumurta dürümü hazırladım arkadaşlar. Bunu çok fazla seviyoruz. Ekmeği ıslanmasın diye limonunu daha sıkmadım. Böyle kestim. Tahtada duruyor. Şöyle hemen kabak mücverim de oldu oldu yani. Oldu olacak yani. Bitti sayılır. Hemen bunları da alacağım. Acıktık, gerçekten acıktık. Çok güzel bir gün geçirdik ama her şey çok güzeldi. Ensar tabii ki de durduğu oldu, durmadığı olmadı. Çocuk yani bildiğiniz gibi. Şimdi bunlar yanmasın derken yanıyorlar arkadaşlar. Birazdan ben tekrar açayım. Şimdi arkadaşlar mutfağı toparladım, üstümü değiştirdim, dinlendim. Çay koyacağım birazdan. Fırat da evdeyken <laughs> bol bol çaydan e, ne denir ona faydalanıyorum. Şimdi de makyajımı çıkaracağım. Biraz böyle temiz oturmak istiyorum. Yüzümde makyaj olursa az olsun çok olsun hiç önemli değil. Üstümde sanki böyle bir yük varmış gibi hissediyorum. Kesin sizlerde de öyledir. Makyaj fırçalarım, daha doğrusu e, süngerlerimi hemen yıkadım. E, böyle ara ara sık sık yıkıyorum. Hemen böyle denk geldikçe. Şöyle bol keseden ılık sula. Bayağı bir çıkardı. Şimdi yine gözlerimi tekrardan detaylı bir şekilde geçiyorum. Evet arkadaşlar, edite geçmeden hemen bu videoyu da burada kapatayım diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Desteğinizi esirgemezseniz süper olur. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.